Bu gelincik yine kızdırdı herhalde kahramanı.
Bizimki kükrediğine göre Defne kim bilir neler yapmıştır. Evde hiç aksiyon bitmiyor. Ne güzel bir şey bu ya.
Defne!
Ne var kahraman?
Konuşacağız.
Tamam, konuşalım. Mesela bütün gün niye telefonlarımı açmadığından başlayalım.
Elif annesi olduğunu sen söyledin değil mi? Bunu senden duydu. Ha? Bunu sen yaptın.
Çocuklar, çocuklar Allah aşkınıza sesiniz ta aşağılara geliyor.
Derdin ne senin ha? Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Oğlum Allah aşkına.
Anne sus, sen karışma. Evet, dinliyorum.
Evet, ben söyledim. Çünkü biz evliyiz. Sen benim kocamsın kahraman. O kız da o bebek de benim hayatımı mahvetti. Belki ikisi birden hayatımdan çıkar diye söyledim.
Sen nasıl bir şeye sebep olduğunun farkında mısın?
Sen? Sen farkında mısın? Onca yılımı verdim sana. Sevgimi, aşkımı verdim. Sen bir saniye bile beni düşünmüyorsun. Varsa yoksa Elif. O boşanma protokolünü de o yüzden hemen yolladın bana değil mi?
Elif'i ikide bir bahane edip durma Allah aşkına. Bu evliliğin bitme sebebi sensin. Ben sana adam gibi derdimi anlattım. Boşanmak istiyorum dedim. Sen de kabul ettin. Bu ne şimdi ha? Çocuk oyuncağı mı?
Benim duygularım? Onlar oyuncak mı? Ben sana hazır değilim. Bekleyelim dedim. Sen de tamam dedin.
Evet, beklemedim. Çünkü senin hiçbir zaman hazır olacağın yok.
Evet olmayacağım kahraman. Çünkü ben boşanmayacağım. Ben seni seviyorum. Seni bırakmayacağım kahraman.
Ben seni bunca yıl bu entrikalarına rağmen, arkamdan iş çevirmene rağmen nasıl sevmişim onu bile bilmiyorum. Defne, bitti.
Aferin kızım, aferin. Kahraman da öğrenmiş Elif'e hakikati senin söylediğini. Ağzına sağlık. Hadi Elif'i tuttuk. Kahramanı nasıl tutacağız?
Ne var? Siz de mi aynı hakaretleri edeceksiniz? Oğlunuzun ettiği hakaretleri duymadınız mı?
Terslenme de beni dinle. Hala bir çıkar yol var senin için.
Neymiş o Kıymet Hanım?
Kerem yarın Elif'i isteyelim diyor. Beklemeyecek. Bana yardım et. Şu işi halledelim, tamam mı? Sen de kocanı küstürmemeye bak.